Suyun yirmi beş santigrat derecedeki pH değeri kaçtır? A yedi, B on yedi, C yirmi yedi, D otuz yedi.
A on yedi son karar.
A.
A yedi son karar. Ben ne dedim yahu?
Son anda arada derede kaldık. A on yedi dedin.
O şey, dil sürçüşmesi oldu, evet.
Evet, fark ettim. Neyse son anda kurtardık.
Zaten sıfır ile on dört arasında. Evet.
Geldik elli bin lira değerindeki yedinci soru olan baraj sorusuna Kerem.
Hı hı.
Bakalım sorumuz neymiş?